Benim hocamlar herkese merhaba çocuklar. Ben Serdar Hoca. Bu derste de sizlerle özel dörtgenlerden dikdörtgen konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi dikdörtgende paralel kenardaki özelliklerin hepsi var. Ekstralarımız var sadece. Mesela karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Paralel kenarda zaten söylemiştik. Şimdi burada açıları eş ve doksanlar derecedir. Normalde paralel kenarda karşılıklı açılar eşitti. Bunda dik açılı olduğu için hepsi birbiriyle eşit olmuş oldu. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Önemli bir özellik. Ve köşegenler birbirlerini ortalar ama dik kesişmezler. Yani şunların birbirleriyle eşit olduğunu söylemişler. Tamam mı? İç açıların ölçüleri toplamı da üç yüz altmıştır. Zaten bu dörtgenlerin hepsi için geçerlidir dedik. Peki geçelim. Şimdi biraz soru çözümü yapalım arkadaşlar. Burada e, birinci soruda mesela baktığımızda ne demiştik? Bunların açıları doksan derece olduğuna göre buranın yetmiş derece olması gerekiyor. Burada yetmiş derecedir o zaman. Niye? İkizkenar olduğunu söylemiş bana. yetmiş yetmiş daha yüz kırk, buraya da ne kalacaktır? kırk derece kalacaktır gibi. Geldim ikincisine. Buna baktığımda e, yukarıda köşegenleri e, ile çizilmiş A B C dikdörtgenin köşegenleriyle çizilmiş olması önemli. Çünkü şurası kırk derece ya. Şimdi bu açılar birbirleriyle eşitti. Değil mi? Buraya ne kalacak o zaman? elli derece kalacak. Demek ki burası da elli derece. elli elli yüz. Buraya ne kalmış oldu? seksen kalmış oldu. Bakın özelliği bildiğiniz zaman sorunun çözümü çok kolay. Ama özelliği bilmezsem eşitliği bilmeyeceğim dolayısıyla. Eşitliği bilmediğim için de soru çözümünü yapamayacağım gibi. Noktalı kağıtta verilmiş K L M N dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar şuradan köşegenini çizdiğimiz zaman, buradan da köşegenini çizdiğimiz zaman ben düzgün çizemedim ama B noktasında bunlar kesişiyorlar diyebiliriz. Cetvel yardımıyla çizerseniz net olarak görülmüş olur. Şuradaki soru işaretinin olduğu yeri sormuş bize. Bakalım arkadaşlar, burası kırk derece ise şurada kırk derece olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Bunlar köşegen. Köşegenler birbirlerini ortalıyorlardı. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluşuyordu. Her defasında bu oluşuyor, bak dikkat edin. O yüzden bu özelliği iki üç soruda kullandım. Demek ki çok çıkacak karşımıza. Bura kırk derece ise buraya da elli derece kalır. Sadece o özelliği bilmem yeterli oldu bak. Açıyı taşımak için kullanmış olduk. Devam edelim. A C ve B D'nin köşegen olduğunu söylemiş bize. Buradaki soru işaretinin ne olduğunu sormuş. Burada ne vermiş bize? Bir de şunların eşit olduğunu söylemiş. Bakın bunlar eşittir diyor. Şunlar da birbirlerine eşittir sonuçta. Bu da eşit olduğuna göre demek ki burası eşkenar bir üçgen oldu. Yani altmış derece olmuş oldu. Her biri altmış derece. Her biri altmış derece olduğuna göre buraya otuz derece kalacaktır. Yani bunların altmış derece olduğunu söylüyorsam şu açıların doksan derece olduğuna göre buraya otuz kalacak. Niye burayı buluyorum? Çünkü Z'den dolayı buranın da otuz olduğunu söyleyebilirim. Demek ki aradığım açı otuz dereceymiş. Geldim buna, bakın otuzla bu açı birbirlerinin aynısı olması gerekir. Neden? Çünkü yine Z kuralı var. Yani ilk öğrendiğimiz konuyu çokça kullanıyoruz gördüğünüz gibi. dört x şey dört a eksi elli eşittir otuz. At bunu karşıya seksen yapar. A da buradan yirmi yapar. Yani otuz ile elliyi topladığımız seksen, dörde böldüğünüz zaman da yirmi sonucunu elde ederiz.
Bir sonrakine bakalım. Verilenler eş dikdörtgenlere göre demiş arkadaşlar. Bunlar birbirleriyle aynıymış, eşmiş. Şu karşılıklı kenarlara baktığımızda yani şurası yüz yirmi beş derece olacaktır. O zaman şurada bir paralel kenar oluşmuş dikkat ederseniz. Paralel kenardan dolayı buranın da yüz yirmi beş olması gerekiyor. Bakın şurada paralel kenar oluşuyor, gördünüz mü? Bu bir paralel kenardır. Nereden biliyoruz hocam paralel kenar olduğunu? Sonuçta bu eş dikdörtgenler bunlar birbirine paralel şekilde dikdörtgen olduğu için paralel olacak. Bunlar da karşılıklar da yine birbirine paralel olacak. Demek ki burada bir paralel kenar var. Paralel kenarın özelliğinde de karşılıklı açılar birbirleriyle aynıdır. yüz yirmi beş ise burada yüz yirmi beştir. Bu açıda yüz seksen derece tamamlaması için elli beş derece olması gerekir. Son olarak bu soruya bakalım. Burada daha önce öğrendiğimiz M kuralı var. Buradaki otuz ile buradaki kırkın toplamı ortayı verir. Yani yetmiş derece olur. Şurası doğru açı olduğuna göre buraya da yüz on derece kalır. Yani X açısının yüz on derece olduğunu bulmuş oluruz. Dikdörtgende o zaman en çok neyi kullandık? Köşegenlerin birbirini ortalamasını kullandık. Açıları da doksan derece olduğu için işimiz daha basitti. Çünkü bilinen açılar vardı. O yüzden daha hızlı çözümlere ulaşmış olduk. Ama paralel kenar özelliklerinin tamamını zaten kendi içinde barındırıyor. Tamam. Evet, bu konuyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.